Ne güzel.
Suzan'a doğru git, sözleri al kendine. Buyurun, yallah. Suzan söyle sözleri. Şarkıyı.
Kaşların, gözlerin, sözlerin ne güzel. Kaşların, gözlerin, sözlerin ne güzel.
Ne oldu Suzan? Suzan ne oldu? Hoş geldin canım. Çıkabilirsin. Sen değil. Teşekkür et Suzan'a.
Sağ ol.
O sesle mi teşekkür edilir? Endamına bak, sonra teşekkür et.
Sağ ol.
Öyle değil. Konuşma sesi.
Şişiz.
Konuşma sesi seç kendine.
Sağ ol.
Olmaz.
Sağ ol.
İncelt.
Sağ ol.
Daha ince.
Sağ ol.
Arkadaşım. Hiç mahallenizde 16 yaşında sevimli bir kız yok mu?
Var da böyle günde bir kere tıraş olmuyor.
Onun sesini hatırla, onu taklit et.
Sağ ol.
Kim bu?
Yengem kızı.
Al mikrofonu arkaya. Sahnenin arkasına. Alttan rüzgar mı veriyorsunuz? Etek nasıl öyle havada duruyor?
Şeyli o, havalı öyle.
Ne var içinde onun? Ne dedi?
Sen çok tatlısın. Çok çirkin. Ben kendim seçmedim. Ben olsa trobokar seçerim.
Arkadaşım nesin sen?
İlk balon muyum, neyim?
Hayır. O güleni sahneye çağırır mısın?
Aa, ben
Çocuğu elinden tut getir sahneye.
çocuk mu? Babam yaşında ya. Merhaba. Oğlum sağ ol. <laughs> Sen Shrek'te oynuyor muydu?
Arkadaşım.
İsmini sor. İsmini sor. İsmini sor.
İsmin nasıl?
Ali Görkem.
Ali Görkem.
Arkadaşım de ki yengenin kızı sesiyle beni nasıl buluyorsun?
Hocam bir şekilde karşılaşırız ya bir yerde.
Arkadaşım sorsana.
Ali Görkem beni nasıl buluyorsun? Ya, okey.